Hazreti Şakik'e soruyorlar. Diyorlar ki İhlas nedir? O da şöyle cevap veriyor. Temyizul ameli minel uyubi. Ameli, namazı, orucu, cihadı, sair bütün ibadeti, ibadat, taatı, onları neden temizliyorsunuz? Ayıptan, kusurdan, riyadan, yani neler varsa insanlardan beğeni beklemek için yaptığımız konuşmalar, attığımız adımlar, kıyamlar, rükular, sucutlar, secdeler, eğer bunlar da birileri bizi beğensin gayesi varsa o zaman bunda riya var demektir. Allah Teala da böyle bir ibadeti kabul etmiyor ya da ona sevap vermiyor. Onun için alimlerimiz, ariflerimiz hep ihlasla ibadet edebilmenin gayretinde oldular. Bazıları da ihlas tarif ederken dedi ki ihlas, ihlaslı olduğuna inanmamak, ihlaslı olduğunu kabul etmemek, ben o makama ulaşamam kanaatinde olmak. Yani kendini hiçbir şey kabul etmek. Hazreti Şakik ise temyizul ameli minel uyubi. İbadetinizi riyadan temizliyorsunuz. İnsanlar alkışlasınlar, görsünler, ölsünler. Böyle bir beklentiniz yok. Devamında diyor ki nasıl ayet-i kerimede Cenab-ı Hak ve inne lekum fil en'ami le'ibre nusqikum mimma fi butunihi min beyni ferthin ve demin lebenen halisen saigan lişşaribin ve inne lekum fil en'ami le'ibre. Yani o hayvanlarda sizin için bir ibret var. Nedir o hayvanlar? Koyunlar, sığırlar, develer. Nasıl bir ibret var? Nuskikum mimma fi butunihi. Allah Teala bizi onların karınlarından suluyor. Süt geliyor. Ama nereden? Bir tarafta kan var, bir tarafta işkembe var. Onun arasından saf bir süt geliyor. Nasıl kan ve işkembe bütün bunların içerisinden inek otu alır, bir tarafa kan gider, bir tarafa işkembe, oradan saf süt geliyorsa, ihlas da ibadeti nefsin heva, heves, arzularından temizleyerek saf bir ibadete dönüştürebilmek, yani sadece Allah için yapılan bir ibadet, işte bunun adına ihlas diyor Hazreti Şakik. İhlas yani kusursuz, defosuz bir ibadeti Allah Azze ve Celle'ye takdim edebilmek.